Bu dilme bıçağı, tungsten karbür, küresel kobalt tozu ve karbür parçacık boyutu ve oranının bir kombinasyonu kullanılarak YT/YG serisi birincil semente karbür boşlukları kullanılarak üretilir. Bu, bıçağın keskin kenarını, iyi kesme etkisini ve uzun hizmet ömrünü sağlayabilir. Geleneksel bıçakların sık sık değiştirilmesi sorunu iyi bir şekilde iyileştirildi. Böylece ekipman verimliliği iyileştirildi. Standart ve özel tasarımlar tedarik ediyoruz. Oluklu mukavva endüstrisi için ürün yelpazemiz karbür dilme bıçağı, çapraz kesme bıçağı, yuvarlak bıçaklar ve düz bıçaklar vb. Ahil ancak bunlarla sınırlı değildir. Dilme bıçağı, TCE, Fosber, Mitsubishi, KM, Maryuk, ISO, Oranda, Peters, BHS, Aknati, Justu, vb. Gibi oluklu mukavva makineleri için uygundur.